Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Katiller versus Şerifler var.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Burada yine Kaan var. Merhaba Kaan.
C, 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 merhabalar.
Evet, şimdi bu oyundaki amacımız bir o
Gel. Gel gel iki iki. Lan kız git. Manyak.
bir dakika.
Gel şuraya gidelim iki iki gel. Kızlar versus erkekler. Ez WİNN ez WİNN ez WİNN ez WİNN.
Ez, evet, prototip bence güzel olur.
Protip protip. Ya neden neden temizlik markası olan şey yok ya?
Oo.
Neyse ben hızlıca gidiyorum. Hoppa.
Kaan, sana söylemiş miydim? Ulan. Aa, öldürdü.
Hoppa.
Öldürdü ya.
Ezvin.
Arkadaşlar ben o kadar iyi bir oyuncu olmadığım için.
Lan lan.
Of, kafa.
Nasıl ıska geçtim bilmiyorum.
Evet, şimdi. Allah.
Of.
Tövbe estağfurullah. <laughs>
Bu arada bende iki tane yetenek var lan. Bir tane yetenek aldım, üstüne bir tane daha yetenek almak için bir tane smoke
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
Hoppa.
Hoppa.
Bir sen bir ben. Evet arkadaşlar, ben ve Kaan o kadar iyi şerefiz ki biz bir keresinde
Ezvin. Ay ay. Eğime bak, eğimi kes, eğimi kes.
Roblox'ta V S attık. Roblox'u S çerez olarak yendik.
<laughs> Abartma amına koyayım.
Bu da mükemmel bir bilgiydi. Ya ben bu kadını neden vuramıyorum?
Eğime bak.
Aha, vurdum.
Oğlum sen benim eğimi göreceğim. Mükemmel bir eğimim var.
Oğlum biz aimbot kullanıyoruz, çaktırma. <laughs>
Lan, lan ya. Helalsin. Vur diğerinde. Geldi. Yok lan gelmemiş. Iska geçti.
Evet. Çok heyecanlı. Aha, vurdum.
Helal.
Güzel güzel. Allah, vuramadım. Vuramadım.
Lan ay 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 ay. Biri gitti.
Lan ya şu kızın hep yanına vuruyorum.
Of, kafaya vurdum.
Ez win.
Yes.
Yok lan, onu ben vurdum.
Sen mi vurdun?
Aynen ben, hatta bana orb çıktı.
Aha aha gel gel.
Ya bunda yeni yetenek geldi mi lan, uzun zamandır girmiyorum.
Gel Kaan. Bu kızlara karşı.
Oo ezikler.
Aha.
Acil gel, acil gel.
on bilemedin on iki dakika oradayız, hemen geliriz. Öpüldün. <laughs>
He. Ezek şunlar gel.
Tabii canım.
Prototip.
Aynen gel. Şey yok mu? Ariel miydi? Lan ya ismini unuttum. Ariel. Aynen Ariel'di ya. Ne ara öldüm hiçbir şey anlamadım. Saniye başında öldüm.
Allah. Oy. Bu kız herhalde iyi oynuyor.
No problem, no problem. No problem. İyi falan oynamıyorum.
<laughs> Abartma amına koyayım.
Lan.
Of.
Benim eğimsizlik. Yine oğlum bir dakika, şu mouse'um neden benim bu kadar hızlı? Şunun hassasiyet ayarını bozmuşum yanlışlıkla. Şu an iyi galiba.
Ah ya.
Geri git de.
Aha.
Gel arkana, helal.
Arkamdan çıktı. Ah. Tamam, vurdum son saniye.
Ben hemen hızlıca hızlı koşmamı açayım. Koşayım. Lan ya. Şu kızdan nefret ettim ya. Şansa bala vuruyormuş gibime geliyor. Aldın onu. Helal.
S.
Ben hiçbir şey yapamıyorum oğlum bu maç.
Kanka ben de hiçbir şey yapamam bu arada.
Gel lan. Gel lan. Gel lan. Öyle sıkıp kaçmakla adam olunmuyor yani. Benim de eğimsizliklerle pek iyi eğim olunmuyor ama olsun.
O da çok
Arkadaşlar. Nerede? Aha gördüm.
vurdum.
Helal.
Ez win oğlum bu maçta.
Yendik. Biri çıktı. Diğer biri çıktı zaten. Diğeri de basit oldu.
Yenilene kadar oynayak mı?
Ne?
Yenilene kadar oynayak.
Olur.
Çünkü birazcık çerez de bu adamlar.
Ben
Adam pardon.
Tabii canım.
Evet arkadaşlar, amacımız ee, hemencik.
Neyse gel. Gel. Ya şuradaki üçlüden iki kişi buraya gelse güzel olur ama. Burada böyle bekleyeceğiz mi?
Evet.
A few moments later.
İki kişi mi bekliyor?
Aha geliyor bir tane. Aha.
Güzel.
Ya oğlum niye karşıya geçiyorsun? Ya biriniz gel.
Barış'tan çık ya. Dörde dört istiyorlar. Hayır dörde dört değil.
Neyse gel Kaan iki.
Neyse ya gel dörde dört, dörde dörde gidelim. Orada iki kişi eksik.
Tamam hadi. Bakalım.
Hadi taşıyacağız. Kulübe. En sevdiğim harita. Kulübe. Lan ya. Oğlum ben kulübede fenayım lan. Lan.
Aha bizden biri öldü.
İki kişi kestim. Üç. Dört.
Aga ben hiçbir şey yapamadım.
Kanka ben combo yaptım oğlum. Lan tam F'ye basınca öldüm ya.
Ah ya.
Biz alamaz ki. Biz beceriksiz. Kanka maçtaki tek bilgisayar biziz.
Evet, diğer herkes telefon.
Hop biri gitti. Burada biri daha var. Hatta iki kişiler. Hop biri daha gitti.
Hoppa.
Ben ya zıplayarak çıktım.
Hoppa.
Helal.
İntikam alındı.
Kimin intikamı oğlum, ben ölmedim.
Yok yok şey.
Kendi intikamı.
Ben öldürmüştü.
Ez WİNN.
Çok kolay ya.
Oğlum bunlardan daha zoru yok mu lan?
Harbi aga zorlanak biraz.
Aynen.
<laughs> Abartma amına koyayım.
Mesela ben bu, bu oyunda bir ara yedi yok sekiz yüz kere hiç kaybetmeden kazanmıştım.
Oha.
Ama eğer bin yaparsam yeni şey alıyordum. Silah ve kılıç veriyordu oyun.
Hı hı.
Kanka birebir giriyordum öyle. Oğlum karşıma hileci geldi. Direkt beni kesti. Bütün o sekiz yüz maçım bomboş gitti. Evet bin de yapamadım zaten. Bin yap
Abi, aga be.
yapamayınca da işte silah da alamadım. Kötü oldu.
Neyse ya ez win.
Ah be.
Ezdik.
Kötü olmuş.
Basit.
Aa, ikiye iki gel.
Eyvallah.
ikiye iki.
Ee, tamam. İki. Dayı bu ne biçim sıralama, ben şuraya gidiyorum. Bir dakika, o bize gelirse direkt oraya koşalım. Tamam ya, bunlar geldi. Geldi bunlar, okey. Lan bunlar önceki takımda. Önceki maçtan.
Aa.
Yeneriz ki oğlum, onlar basitti. İkisi de telefon değil mi?
Aga.
Aynen. De harita kötü.
Ben bu haritaları pek bilmiyorum.
Biri gitti.
Ah, çok kötü vurdu beni.
Benden de aim show. Ben şuradan gideceğim direkt. Çünkü adamların yeri direkt burada kalıyor. Lan ya biri üste çıkıyor gördüm. Helalsin.
Hoppa.
Helal.
Güzel maç.
Lan ya.
Ah be, nasıl vuruyor ya? Olsun, alacağız bu maçı.
Zaten alamazsak eğimsiziz yani. Biri gitti.
<laughs> Aynı anda aldık.
Hmm, ben birine tahmin yaptım bu arada. Çıkar diye bıçak, bıçak salladım. Cidden çıktı. Hatta.
Aga çok kolay maçlar ya.
Aynen ya. Eskiden bu oyun daha çok oynanıyordu. Daha zor rakipler geliyordu oğlum. Onun oynanma şeyi düştükçe daha kolay rakipler gelmeye başladı.
Ben bile yeni başladım bu oyuna ama çok kolay gelme başladı diyecektim.
Kanka ben ben bir aralar oyunu fena oynuyordum kanka. Ben bir aralar oyun bağımlısıydım. Hatta yani şu an üç tane yetenek aldım yani toplamda.
<laughs> Ama güzel gireriz. Ama güzelmiş, gireriz.
Aynen.
Bu arada eşitliyorlar.
Aynen.
Şaka maka. Kaybetmemiz lazım.
Yok lan. Ah, lan ya! İkisinin de orada bana pustuğunu bilmiyordum. Oğlum bıçağın da var. Helalsin. Rose şeyini nerf mü getirmişler lan yoksa bana mı öyle geliyor?
Hoppa.
Helal.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Kanka bu arada bence oyunda hiç kasa falan açma. Direkt sana önerim şey al. Yetenek al.
Kan.
Bende mesela bir tane bonus yuvası var. Bir tane hız var.
Kan.
Bir tane de Reyna yeteneği var.
Tabii canım.
Kan iki iki geliyor adamlar.
Hayır ben giremedim. Çıkabilir mi? Okey, rövanş mı? Okey, biz varız.
<laughs>
E bir kere aa, kulübe. Lütfen kulübe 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 kulübe.
Verdim kulübeye.
Yeah.
Ben bilmiyorum ama bunda. <laughs>
Yok ya kanka şey M M iki haritası lan bu. Direkt kopya M M iki haritası.
Ha.
Bak mesela şurada mutfakta bodrum var. Kopya. Bildiğin kopya. Hatta oradan girince orada yatak odası var. Şu köşede banyo var gördüğün gibi.
O ne? Arkadan dolaşmış.
Kanka bak şey yapacağız. Birimiz depo gidecek, birimiz şey gidecek. Uzuna bakacak. Tamam sen depo mu gidiyorsun? Okey.
Aga nasıl yapıyorlar ya?
Lan ya.
Aga bu arada ölürsek video biter. <laughs>
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bro yeneceğiz. Hoppa. Hoppa.
Bu arada arkadaşlar böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olun derim bence.
Ve bence Y T Trade'e de abone olun.
Evet, açıklamaya bırakacağım zaten.
Oh, oh, oh.
Aga
Lan ya oğlum gidip ölmesene.
pusmuş adam benim için.
Nerede? Lan ya nasıl vurdu? Aga yenilmeyeceğiz.
Evet.
Comeback gelmesi lazım. Yenilirsek video biter.
Evet.
Belki yeni çekimlere başlarız bugün, bilmiyorum. Belki bir iki video daha çekebiliriz.
Of.
Ama yayınlamayız daha.
Evet. Daha video çok gelecek.
Ben hemen hızlıca basayım. Daha yeni başlıyoruz dostum. Nerede? Biri gitti.
Nerede o? Kız camın arkasında. Korkak. Hoppa.
Helal. üç üç.
Eyvallah. Arkadaşlar burada ben kayıt alamıyorum maalesef. Alamadım. Ol, lan kız gelmiş. Ha, öldüm.
Of tamam.
Bilgisayar bu sefer bir hata verdi. Kayıt alamadım. Yani bu videoyu ben ee, arkadaşın kamerasından paylaşacağım. Kanka burada ikisi de burada. Öldü.
O
Ya alırsın ya alırsın.
alamadım.
Kanka depoya hiç gitme, uzundan bakalım. Sadece depoyu kontrol et. Yani depo dediğim bodrum.
Aha geldi biri.
Lan iki, ikisi de gelmiş. Helal. Lan ya mermi adamın şeyinden geçti.
Sen depo kontrol. Yeah. Zor da olsak kazandık.
Aynen ez win, hayır hayır zorlama yok buraya, ez win ez win. <laughs>
Tekrar girecekler kesin bak.
Aynen sonra gene ez win.
Hadi gel Kaan.
Geliyorum.
Gelemezler ki aga ya. Oo, başka biri.
Aga on bir kazanma serisi yaptım. Şu an hiç kaybetmeden beş maç kazandım. Devam.
Evet.
Hava. Hava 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 hava.
Tamam. Verdim.
Mis gibi harita. Daha ne olsun be.
Tabii canım.
Oha o neydi lan?
Şurada çıkma yeri var. Oradan çıkmış. Hoppa. Bak şuradan giriş var. İstiyorsan oradan da gidebilirsin. Ben şuraya çıkacağım.
Aga çok O P vuruyor bu arada bu adam.
Lan.
Dikkatimi çekti.
Lan ya pusmuş. Kim bekler ki orada? Neyse. Ben o adamı alırım. Helal. Bak diğeri de kesin pusuyordur şu girişte.
Aha bak orada.
Ya arkalayacağım arkalayacağım.
Bak burada burada.
Arkalayacağım. Ha helal.
Hoppa.
Helalsin lan. Bir dakika.
<laughs> Adam bağlantıdan koptu.
Lan diğeri de çıktı. Ez WİNN beleş maç.
<laughs>
Bir dakika aga, ben bir mağazaya bakacağım. Bir şeyler alabiliyor mu diye. üç bin para birikmiş.
Nereden bakıyoruz?
Yanda yetenekler var. Bak o yumruk işareti, yumruk işareti yetenekler. Mağazada öyle şeyler var.
Ha, anladım.
Ee, kasalar falan var. Şey çıkartabiliyorsun.
Kaan bir kere de birebir atalım mı? Öylesine.
Aga öylesine diyorsun da şeyi kaybetmek istemiyorum. Neyse ama istersen atak.
Aa şey deme. Gidiyor. Şey.
Aynen. Şu kanka bende olmayan bak. Şurada şeyler var. Gel sana bir şey göstereceğim. Gel. Bak burada şeyler var. Kille veya işte Winstrike'la alınan silahlar, kılıçlar var. Bende açık olmayan iki tane var.
Aa ben şu anda bıçağı aldım. Hadi gel.
Aga lan eskiden bin değil miydi bunlar? Şu an iki yüze düşmüş. Bin değil miydi lan?
Neyler?
Şeyler ben, bende eksik olan şeyler. Şu an yüz elli, şu an iki yüz gösteriyor ama bende yani ben eskiden bin diye hatırlıyorum.
Aha başlıyoruz.
Ben mi yanlışım lan?
Aa kulübe kulübe.
Oo, kulübe.
Kulübe güzeldir.
Bildiğin M M iki haritası. Çok iyi harita. Beğendin mi haritayı?
Perfect. Perfect.
Ay, ödüm koptu. Of, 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 of. Helal.
Eyvallah. Bıçağın da çok güzel değil mi?
Ben şu an öyle yılbaşı şeylerini kullanıyorum. Oy, tahmine bak be. Hoppa, headshot.
<laughs> Gitti.
S bir maç. bir ve iki rahat alırız. Ben direkt adamın üstüne pushluyorum. Ha.
Ah be ben pushlayamadım.
Adam çıksa keşke, hiç uğraşmasak.
Evet.
Nerede lan? Aa, adam A F K, gel, gel önüm. Bu kili sana salayım. Öyle.
So.
Oğlum adam beni görmedi. Herhalde.
<laughs>
Ez bir maçta devam.
Evet. Bu arada kanka fazla oldu.
Oğlum böyle böyle ezersek bir.
Burada bence videoyu bitirelim. Daha sonra tekrardan bu serileri arttıralım.
Bakayım yedi maç oldu.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Bir dakika kapanışı beraber yapalım.
Hadi zıpla zıpla zıpla.
Zıplamaya.
<laughs> Şaka. <laughs> Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.